Dostlarım merhaba. Bugün konumuz böbrek taşları. Taş düşürenler bilir, bazen çok şiddetli, düşürenlerin ifadesiyle böyle yerleri tırmalatan bir ağrı yapar. Sakın bende böbrek taşı yok demeyin. Ultrasonografi ile bakılmadığı sürece böbreklerinizde taş olup olmadığını bilemezsiniz. Bazı taşlar ultrasonografi ile bile görülmez, tomografi yapmak gerekir. Ürolog olmadığım halde neden bu konuyu anlatıyorum? Çünkü aynı safra kesesi taşları, şişmanlık, kalp krizi, şeker hastalığı gibi böbrek taşı oluşumunun da beslenme ile büyük ilişkisi var. Yedikçe şişmanlıyoruz, yedikçe kalp krizi geçiriyoruz ve yedikçe böbreklerimiz taş yapıyor. 20 yıl önce her 20 kişiden birinde böbrek taşı varken günümüzde her 11 kişiden birinde böbrek taşı görülüyor. Ben asistanken orta ileri yaşlardaki insanlarda taş görürdük. Şimdi 20 küsür yaşlarında taş düşüren hastam var. Daha önce böbrek taşı düşürenler veya ailesinde böbrek taşı olanlar beni dikkatle dinlesinler. Çünkü bir kere taş düşürenlerin ikinci kez, üçüncü kez böbrek taşı düşürme ihtimalleri daha yüksektir. Yakın akrabalarınızda taş düşürenler varsa taş düşürme ihtimaliniz en az 2 misli artar. Dostlarım, böbrek taşı deyip geçmeyin. Her taş düşürme macerası böbreklerinize az da olsa bir zarar verir. Süreç ne kadar ağrılı ise, taş kanalı ne kadar uzun süre tıkarsa böbrekleriniz de o kadar zarar görür. Gençlik yıllarında bir olumsuzluk hissetmez, taş düşürdüm geçti gitti dersiniz. Ancak 60'lı 70'li yıllara geldiğinizde geçmişte düşürdüğünüz o taşların yaptığı minik tahribatlar böbreklerinizin erken yorulmasına neden olur. Dostlarım, böbrek taşlarının %80'i kalsiyum oksalat, geri kalanları kalsiyum fosfat, ürik asit ve sistein taşlarıdır. Çok küçük kum tanesi büyüklüğündeki taşlar hafif bir idrar yanmasıyla sizi fazla üzmeden atılabilir. Bazen taş düşürdüğünüzün farkına bile varmazsınız. Buna karşılık bu resimde gördüğünüz gibi sivri keskin uçları olan büyük taşlar dar olan idrar kanalından geçerken duvarı yırtarak hem ağrıya hem kanamaya neden olur. Bazen kanalı tamamen tıkayarak böbreğin şişmesine neden olabilirler. Bugüne kadar böbrek taşı tespit ettiğim bir hastanın "Doktor bey, neden benim böbreklerim taş yapıyor?" diye sorduğuna hiç şahit olmadım. İnsanlar nasıl dişlerimiz çürüyor, cildimiz kırışıyor, böbreklerde de yıllar içinde taş oluyor diye düşünüyorlar. Hele bir de aile büyüklerinin birinde taş varsa olay tamamen genlere bağlanıyor. Oysa diğer pek çok hastalıkta olduğu gibi böbrek taşlarının oluşumunda da genlerden çok beslenmenin rolü vardır.
Şimdi her zamanki gibi bilimsel çalışmaların ışığında böbreklerimizin taş yapmaması, taş yapıyorsa tekrar oluşmaması için ne yapmalıyız sorusuna, nasıl beslenmeliyiz sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Dostlarım, çok su içmenin böbrek taşı oluşumunu azalttığı gösterilmiştir. Bu kesin. Herkes günde 2-3 litre su içsin fikrine karşıyım. İnsanlar susadıkça su içmeli, susamadan da bir bardak, bilemediniz iki bardak fazladan su içmelidir. Buna karşılık böbrek taşı düşüren kişilerin böbreklerinin yeniden taş yapmasını engellemek için günde en az 2,5 litre idrar çıkarması gerekir. Şarap, bira, çay, kahve gibi içecekler aynı su gibi böbrek taşı riskini azaltır. Buna karşılık kola ve diğer gazlı içecekler böbrek taşı riskini artırırlar. Alkolün zararları faydasından daha çok olduğu için kimseye böbrek taşı olmasın diye bira, şarap içmesini önermiyorum ama suyu artıracağız. Demek ki böbrek taşı olmaması için veya tekrar etmemesi için bir numarada su içmek var. İkinci tavsiyem daha çok meyve yemeniz olacaktır. Özellikle portakal, limon, greyfurt, mandalina gibi narenciye ürünlerindeki sitrik asidin böbrek taşı oluşumunu engellediği gösterilmiştir. Bu meyveler hem daha çok idrara çıkmanızı sağlar hem de aynı zamanda C vitamini deposudur. Doktor bey, ben hiç meyve yemem diyen hastalarım var. Onun için C takviyesi alıyorum diyorlar. C vitamini takviyesi yutmak böbrek taşı riskinizi artırır. Benzer şekilde ülkemizde menopoza giren her kadına kemikleri sertleşecek diye verilen bu kalsiyum preparatları da böbrek taşı oluşumunu artırır. Şimdi sıra geldi bir yanlış bilgiyi düzeltmeye. Böbrek taşı olanlar oksalat içerdiği için ıspanak yemekten sakınırlar. Oysa bakın şimdi burada gösterdiğim vaka çalışmasında olduğu gibi çok uzun bir süre her gün bakın 6 porsiyon, 6 porsiyon ıspanak yemek gibi bir hata yapmadığınız takdirde ıspanak ve diğer yeşillikler kesinlikle böbrek taşı yapmaz, korkmayın. Dostlarım, böbrek taşının en büyük nedenlerinden birisi süt, yoğurt, peynir, et, tavuk, salam, sucuk, sosis gibi hayvansal besinlerdir. Bakın bu grafikte görüyorsunuz, sağa doğru hayvansal besin tüketimi arttıkça böbrek taşı riski de artıyor. Hayvansal protein böbreklerden hem oksalat hem de ürik asit atımını artırarak taşa neden olur. Her sigara içen akciğer kanseri olmaz ama sigara içenlerde akciğer kanserinin daha çok görüldüğünü biliyoruz. Benzer şekilde her et yiyenlerde de böbrek taşı olmaz ama çok et yiyenlerde daha çok böbrek taşı görülür.
Kırmızı et, tavuk eti, hindi eti, ton balığı fark etmez. Et böbrek taşı oluşma riskini %250 oranında artırır. Tam tersine vejetaryen beslenme, yani et yememek, böbreklerden kalsiyum oksalat ve ürik asit atımını azaltarak taş riskini azaltır. Ne kadar çok sebze meyve yerseniz böbrek taşı riskiniz o kadar azalır. Dostlarım, Atatürk'ün bize vasiyet ettiği gibi bilimin ışığından ayrılmıyor. Size söylediğim her iddiayı bilimsel bir çalışmaya dayandırıyorum. Et yemenin böbrek taşı riskini azalttığını gösteren şöyle sağlam bir çalışma bulursam onu da emin olun buradan size duyururum, ancak bugüne kadar böyle bir çalışma yayınlanmadı. Sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız sadece böbreklerinizi değil, kalbiniz başta olmak üzere tüm organlarınızın sağlıklı yaşlanmasını istiyorsanız et, tavuk, balık, süt, yoğurt, peynir, tavuk fark etmez. Hayvansal besin tüketmeyin. Tam bırakamıyorsanız elinizden geldiği kadar azaltın. Yağ ve şeker başta olmak üzere işlenmiş besinlerden de uzak durun.